Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dikili'deyim arkadaşlar. En Dikili'deyim. Ama köpekler yanımda şu an. Yani yanımda ama yani uzakta biraz. O yüzden gideyim mi gitmeyeyim mi bilemedim şimdi. Ama sonra giderim belki. Arkadaşlar. Şimdi BİM'in orada tarafı gezelim, gidelim gezelim size. İnşallah önümüze köpek çıkmaz. Amin. Bu arada arkadaşlar babamın telefonunu elime aldım. İnternet kullanıyor. Gidelim arkadaşlar şöyle BİM'in o tarafa. BİM'e girelim. Yanlış yola gidiyoruz ama olsun, yana kapatalım ya da boş ver, kapatalım. Kırarlar mızarlar bize. Biz kendimize gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bahçeye de bakacağız. Size bir Allah kuş köpeği arkadaşlar, kaçalım. Isırır mısırır bir de. Kaçalım arkadaşlar. Hızlıdır bir de köpek. Ben de terlik var şu an. O yüzden kaçayım ben. Ben garanti. Bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Bahçede oynuyorum. Böyle otları falan yollayacağım. Valla hiçbir şey ekmedik. Daha yeni taşındığımız için. iki üç hafta oldu galiba. Ya da daha fazladır. beş beş haftadan daha fazladır ya da dört. Bilmiyorum, bayağı fazla oldu. Biraz fazla oldu, az mı oldu bilmiyorum. Burada çiçekler var arkadaşlar. Güzel rengarenk çiçekler var. Rengarenk değil, aynı renk. Güzeller yani. Şurada bir tane cinsini bilmediğim bir şurada yol yaptık. Şöyle şuralarda fidanlar var. Şekil. Yağmur da atıştırıyor azdan. Şimdi şurada çiçekleri var. Şurada bir fidan var. Şöyle buralarda böyle rengarenk bahçe arkadaşlar. Böyle mezarlık gibi gözüküyor ama değil. Bakın arkadaşlar isterseniz. Ama batıyor. Çekti beni içine. Arkadaşlar buraya da yaptık. Böyle kara kaçtık. Böyle bol bol meyve versin.
Gördüğünüz gibi şurada kabaklar var arkadaşlar. İnşallah batmam. Geçeyim de karşıya. Ah batacağım. Kabaklar var arkadaşlar. Şöyle ektik. Kabaklar. Burada daha hiçbir şey yok. O kadar fazla bir şey yok. Burada ekeceğiz. Geçen zamanlarda otlar var, onları yoldum ben geçen hafta. Gene çıkmış lanet olası pislikler. Arkadaşlar bakın böyle fidanlar. Şurada da şöyle. Bunlar da kabak galiba. Aynen bunlar da şöyle fidanlar var. Şöyle. Arkadaşlar böyle fidanlar var. Küçük fidanlar da var. Şöyle şu şekil. Şu şekil azıcık büyümüş fidanlar da var böyle. Burası arkadaşlar bayağı iyi bak. Bayağı iyi. Hadi şimdi şuradan geçelim. Bak şuralara böyle büyük olmuş bunlar. Ama çok az hafif karı kaçmış buraya. Burada erik ağacı. Kapıyı kapatmamışız arkadaşlar. Şimdi köpek möpek girecek. Arkadaşlar her tehlikeye karşı önlemim var benim. <laughs> Kocaman sopa var. Bahçe şöyle çok büyük arkadaşlar bahçe ya. Şekil şöyle dümdüz gidiyor böyle. Dümdüz. Arkadaşlar şöyle şurada bisiklet var. Kasalı masalı bir şey. Benim bisiklet içeride. Aha güzel. Tulumba da az. Bakalım tulumbaya da. Şurada şu şekil tulumba. Değişik bir şey. Ama karşı bahçe bizim değil arkadaşlar burası. Şimdi apartmanda girelim. Bizim Dırırın. Dırırın. İşte burası çok karanlık gibi. Şimdi birazdan sahile çıkacağız arkadaşlar. Orada da video çekeceğim. Belki çekerim, belki çekmem. Bilmiyorum o kadarını. O kadar. Karşıda işlikler var. Şöyle arsayı göstereyim. Bizim değil. Bir tane arsa böyle bir sürü ot var böyle. Tokat'a bir şabarına bir patlattı. Tokadı. Burada yılan falan varmış. Ve büyükler söylüyor.
Şurada arkadaşlar şöyle baksam hayvan gibi ot var. Gözüküyor mu? Gözüküyordur. Aynen, hayvan gibi ot var. Karşıda da öyle bir şey var. Bizim bahçede öyle bir şey var. Şuradan takır tıkır sesler geliyor. Korkuyorum ben buradan. Benzinliği göstereceğim arkadaşlar. Benzinlik olduğunda sinek minek hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Gelmiyorlar. Aha limon ağaçları. Şöyle kafes gibi bir şey var. Ama ona kafes. Ama çok çok kolay. <laughs> Demirler zaten küflenmiş, bir vursa kırılacak. Aha horoz. Çilli çilli. Çilli. Bakın arkadaşlar. Çilli. Orada da var. Çilli. Bir tane kaçmış. O tarafta şey var. Büyük köpekler var, oraya gitmeyeceğim. Tanımadığım sokak köpekleri var. Neyse kaçtı. Horoz kaçtı. Horoz mu tavuk muydu? Ama büyük ihtimal horoz. Garaja bakın, çok güzel değil mi? Beslen. Beslen. Ben şimdi bahçeden girip şey gösterecek yine. Bak arkadaşlar şimdi Dikili'de çok fena videolar gelmeye başlayacak. Artık arkadaşlar okul bitiyor, bayağı video gelecek. Okul bitiyor ya. Ve son zamanlarda biraz derslerime falan çok önem veriyorum. Burada da var arkadaşlar öyle arsa. Önceden de veriyordum da şimdi bayağı bir azimliyim. Orası kapanıyor ya. Önceki dönem takdirdi. Birinci dönem takdirdi. Şimdi yani takdir gelecek galiba. Arkadaşlar bana Mobizen yüklenmiyor çünkü telefon Venüs böyle. E, o yüzden ben iki buçuk lisanslı oha, şuraya lisanslı video çekme programı alacağım. İki buçuk galiba onlar. Yani ucuz. Onunla çekeceğim böyle Mobizen gibi ekranı. Clash of Clans falan yükleyeceğim. Onu çekeceğim. Böyle Kapı açıldı. Bir korktum. Evet arkadaşlar, işte Clash of Clans Highlight. Ee, güzel oyunlar geliyor. Minecraft bayağı gelir. Bomba gibi. Dur arkadaşlar, geliyor. Zincir sesi geliyor. Vallahi köpek geliyor. Fena zincir sesi geliyor. Açalım biz önlemimizi. Havlama sesi de geliyor. Kaç kaç kaç. Yakınlardan geliyor. Koşturma sesleri de geliyor. Kaçtık. Kaçtık. Arkadaşlar. Şuradaki, şurada oturanlar çok iyi biri. Hiçbir meyve veren ağaçımız olmadı şu an. Daha yeni yeni ek, ekiliyorlar. Anam ne yapıyorum ben? Kamerayı ters tuttum. Çomakla gezelim. Hiç korkmayalım. Bakın arkadaşlar, çok sesi açacağım kapıyı. Çok güzel açacağım. Hop. İçeri doğru mu çekiyorduk aynen. Oh, açıldı. Bunu kapatacağım. Çok güzel kapatacağım. Bunu bir koyacağım böyle. Bu gitmiyor ki mübarek. Mübarek. Ağır sopada bayağı ağır. Bizde de baklavalar falan, karın kasları, kol kasları falan var arkadaşlar benim de. Bıçak sokar gibi çıkardım. Ay bıçak çıkarır gibi. Süs taşları. Şimdi arkadaşlar biraz gezeceğiz. Ama nereye gezeceğiz onu düşünüyorum. beş saatten beri. Bu bir saatlik bile olabilir video. Kaç şarjı? seksenlerde ya da yetmişlerde. Aa en son altmışlardaydı. Yandık. İnşallah bitmez. O zaman köpeklerin yanına gidelim. Ama bir tanımadım köpek. Neyse sen yallah.
Anam ne oldu? Ha, erik ağacına çarpıyor bu sofa. Ben de dedim ne oldu? Ha, BİM'e gidelim artık. Şimdi BİM'e gidelim. Karşıdan bir köpek geliyor. Çok sinsi ve küçük. Bize kadar. Ve ben çaresiz kalıyorum. Çok küçük. Ne yapsam bilemedim. Hemen, hemen bunu düşünmem lazım yok. Çünkü sağa döndü gidiyor. Onu sevip evcilleştirsem mi yoksa kaçsam mı? Bilemedim. Ama gitti. Gitmiştir ki. Yoksa severdim. Ben köpeklerden korkmam. Bir köpek görmüş bir avlıyormuş şimdi. Olabilir. Olabilir, olmayabilir. Yani güvenmiyorum burada. Çıkabilir. Şurada bir tane Alman kurdu var. Aha küçük köpek. Ponçik. Bunun lafını ponçik. Ama yavaş bunun lafı ponçik. Ponçik, ponçik, ponçik. Alman kurdu vardı arkadaşlar, hala orada. Onu yoksa kaçarız. Orada. Kocaman artık. Büyük. BİM'e gidemiyorum onun yüzünden. Peşliyormuş bir de kaç kaç kaç. O artık o kadar peşlemez. Uf, yoruldum. Sağ elle telefonla kaç çalışıyor. Arkadaşlar babamla arabayı yıkamaya gidecektik. Acaba ne zaman gideceğim diye bir sorayım. Videoyu da çekelim o anı.
Baba! Baba! Baba ne zaman araba yıkamaya gideceğiz? Tamam. Şimdi gidiyoruz. Yes, yes, yes. Şunlar. Arkadaşlar limon değil mi? Limon alacak. Üf, ellerim limon. Dokundum sadece. Onlar bir de zehirli yemeden önce, olmadan önce bir koparttık. Zaten yerde kopukmuş. Ben aldım. Kamerayı boyuyorum. Şimdi bahçe kapısının önündeyim. Arkasındayım ve şimdi yanındayım. Şimdi yanındayım ve şimdi arkasındayım. Şimdi arkasındayım ve şimdi yanındayım. Arkasındayım ve yanındayım. Arkasındayım ve yanındayım. Yanındayım ve arkasındayım. Bunu nasıl yaptım derseniz çok kolay. Çok basit. Acayip basit. Acayip feci derecede basit.